Temmuz ayı olan meclis toplantısının bir özel oturumunu da özel bir gündemle Patara'da yapmak istemiştik.
Sen makineyle çekiyorsun. Ben makineyle.
Sayın Ahmet Sabır, Sayın Ali Baki Sarıca, Sayın Selami Polat.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli arkadaşlar. Burada icra etmemizin üç tane sebebi var. Bunlardan birincisi parlamento binası. Dünyanın, elbette ki buradan önce de dünyanın değişik yerlerinde parlamentolar vardı ama tabii Antalya Bilim Merkezi bünyesinde bir bilim kurulu kurulmasıyla ilgili bir gündem maddemiz var. Antalya Kepez ilçesi Yükseliş, Özgürlük ve Altınova Orta mahallelerine üç adet semt kütüphanesi kurulması hususunun görüşülmesi var. Ve yine bir de Antalya Orman Çiftliğimizin yaz tarım programlarının görüşülmesi konuları bulunmakta.
Bu şehirde doğmuş olmak, bu şehre hizmet etmek bizim için e, çok kıymetli, çok önemli. Ve yaşadığımız şehirde, hizmet ettiğimiz şehirde değerlerin olması, ulusal, uluslararası camiada gerçekten kıymetli eserlerin olması e, bizim için bir ayrıcalık. Bunun farkındayız.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Biz bugün olağanüstü bir heyecan içerisindeyiz. Bu heyecanımızın sebebi Temmuz ayı belediye meclisimizin özel oturumlarından birisini sembolik olarak Patara'da, Antalya'nın Kaş ilçesinde insanlık tarihinin en eski antik demokratik meclislerinden birinde gerçekleştiriyoruz. Anadolu coğrafyası son derece zengin bir coğrafya. Anadolu medeniyetleri bin yıllar boyunca insanlığa olağanüstü katkılar sunmuş bir medeniyetlerin yurdu olmuş topraklar. İşte bu topraklar tarımın doğduğu, ticaretin doğduğu, bilimin doğduğu, sanatın doğduğu topraklar. Ama bu topraklar demokrasinin de doğduğu topraklar. Modern anlamda dünyanın yasama, yürütme ve yargı erklerinin birbirinden ayrıldığı ilk yönetim biçiminin Likya Birliği olduğunu söylüyor. Kim söylüyor? on sekizinci yüzyılda Montesquieu.
Ve Montesquieu'nun bu tespitiyle birlikte aslında bütün dünyaya demokrasinin modern anlamda devlet yönetiminin yasama, yürütme ve yargı erklerinin birbirinden ayrıldığı nokta tam da burası. Yani Likya Birliği ve Likya Birliği'nin merkezi Patara. İşte bu parlamento binası da modern anlamda demokratik usullerle bir yönetimin yapıldığı ilk parlamento binası ve ayakta kalmış insanlığın en eski parlamento binası. Ve biz Antalya'da bu önemli değerimizi biraz daha gün yüzüne çıkarmak, biraz daha gündeme taşımak amacıyla böyle bir meclis toplantısını gerçekleştirelim istedik. İstedik ki Anadolu her şeyin merkezi olduğu gibi demokrasinin, demokratik kültürün de merkezi ve bütün dünyaya modern anlamda demokratik kültür işte tam da bu noktadan, Kaş'tan, Patara'dan yayılıyor. Dünyanın ta öteki ucundan bu hakikati bilenler koşup geliyorlar buraya ve burada bu hakikatle buluşuyorlar. Binlerce yıllık tarihin içerisinde gezinti yapıyorlar. İşte biz de Kepez Belediyesi Meclisi olarak Antalya'nın bu değerine farklı bir işaret yapalım istedik. Farklı bir şekilde gündem oluşturalım ve bütün insanlığın da bu noktada dikkatini çekelim istedik. Kepez Belediyesi tarihe hayat veriyor, tarihi yaşıyor ve tarihi mekanları ihya edenlere de saygısını, hürmetini sunuyor.